Pars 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 pars. Gel lan. Uş gel lan. Sonda. Pars. Aslanım benim lan. Yediğin helal olsun sana lan. Gel oğlum. Gel. Mesafe bayağı var. Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Gül Ali. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Pars. Bir saattir yoktu. Değneğimi aldığım yerden. Demek ki karşıda iz falan vardı, oraya gitti. Ürünce fark ettik orada olduğunu. Esne şunları Hacı Ahmet. Panter oğlum. Panter de bu yavrum, yakışıklı panter. Ay canını seveyim senin. Acayip kemikli. Şimdi buradan ağrı suya çıkalım. Güneş batmadan çıkalım da suyunu içsinler. Maraz da orada. Maraz! Gel kızım gel. Maraz maraz maraz. Geri mi dönüyor? Suya çıkmaya niyeti yok. Aşağıki tekinde sulanır ya. Çıkmasın. Geldi parsı olan.
Poyraz nerede acaba? Bu direkt yamaç Herdem'in kaşa geçti demek ki. Şuralara. Burası eskiden kurt ini vardı. Ama şimdiki senelerde daha olmuyor böyle bir şey. Pars. Susadın mı oğlum? Tekneye mi çıkacağım?
Davar aşağı bindiriyor.
Ne?
Davar aşağı bindiriyor.
Bir nereye zaten?
Yükseliyor bura.
Bugün sadece kısır davarları koyuverdik. Bir haftadır hepsi evdeydi. Çok kara yel vardı, o yüzden dışarı salamıyorduk. Çok soğuktu. Poyraz nerede acaba? Yine oradan bir ses geldi ama yamaçtan. Böyle bunu aşağı, bunu aşağı. Böyle kuzlayacak davarlarla kuzlamışlar, evdeler. Burada sadece geç kuzlayacaklarla geçen senenin işte oğlakları var işte. Erkek tekeler falan. Akşam soğuğu da başladı yavaş yavaş. Dağlar bu şekil. Bugün kaba yel esiyor. Eritti. Ama yine kar geliyormuş. Bu da bizim çoban ağa. O da koruması panter.
Üst düzey görünüyor.
<laughs> V I P. Davarımız sardı buna doğru. Buradan aşağı yavaş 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 inecek. Köye nasip olursa.
Kartal da. Kartalı bir yanaştıralım bakayım. He. Kartallar da av peşinde. Evet, süzüldüğüne göre av arıyor. Davar da sardı bana doğru. Pars da üstüne ağrı sardı. Koca olan Hacı Ahmet de üstünden ağrı sardı. Kartal oralarda. Henüz bir av bulamamış. Geride körük mörük kalırsa bizim körükler yer. Allah kaldırır bırakır yere. Hey! Hey! Hadi mam, hadi mam. Hacı Ahmet üstten ağrı var da ovunu aşağı doğru kapa. Ya da daha meses etme, çatala kadar geçsin daha mı? Akşam ayazı başladı. Elim de üşümeye başladı. Yavaş yavaş. Çek! Hadi ma. Hadi ma. Yavaş yavaş dönüş yoluna geçtik. Burada tilki veya da gelincik. Alakese kuşu yakalamış. Yemiş. Büyük ihtimal tilki. Evet. Hadi kız, hadi kız. Kaldın geride, burası kuz. Buranın karı erimemiş. Çabuk hadi. Evet. Vallahi kurttan önce kartallar kapar seni.
Haydi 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 koş koş. Senin biraz şeyin kalmamış. Hadi hadi. Burada kar çok bu zorluyor. Haydi haydi haydi. Gitti geçtiler hadi. Hadi eşek sıpası. Döveceğim seni ha. Hava rüzgar var ya. Rüzgardan hemen kaçtı da var, durmadı. Haydi haydi haydi. Hadi hadi. Akşam eve bir de Sivtek senden gidersek eve de koymazlar bizi. Hacı Ahmet o ne var o ne var Azal'la yürü. Hacı Ahmet de buradaymış lan. Acayip soğuk. Güneş son şeyinde artık ayaza çekiyor. Kar dondu haliyle. Ben de dondum. Elleme elleme. Aşağı yayılacak. Yayla yayla o taraf dereye doğru gider. Oradan da bir çeviririz. Oradan sonra zıp koya. Koyu da zaten hemen şu kaşın altında. Ev, evler var. Onlar yamaç evler. Bizimki de şöyle hemen değneğin ucunu göstereyim. Şu kaşlar hemen aşağı indi mi ileride.
Evler gözüküyor zaten orada. Böyle böyle. Burada rahat yaylalar. Burası biraz dulda ya. Yani burada fazla rüzgar yok. Yayla yayla oradan eve ineceğiz inşallah. Evet arkadaşlar. Böyle bir videonun da sonuna geldik. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Hala abone değilseniz lütfen abone olun destek amaçlı. Fazla ak şey, aksiyonlu video çekemiyoruz maalesef. Çok soğuk. Soğuktan ziyade geçiyi de tam koyuveremiyor. Rüzgar bu sene acayip şekilde karayel rüzgarı var. Yani karayel rüzgarı eğer yüklü hamile geçi rüzgarda maruz kalırsa, rüzgara maruz kalırsa karnındaki oğlağını atıyor. O yüzden yemimiz, yiyogumuz var. O yüzden fazla stres yapmaya gerek yok. Bugün de hava iyi güneşli diye koyuverdim cumadan sonra. Bu arada bu videoyu buraya kadar izleyen arkadaşlar cümleten hayırlı cumalar. İnşallah daha güzel videolarda görüşmek dileğiyle diyerek videoyu sonlandıralım. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.